Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox nasıl indirilir çok kolay bir şekilde göstereceğim. Google'a giriyorsunuz. Ara, arama kısmına Roblox Download yazıyorsunuz ve Google Play yazan yere tıklıyorsunuz. Yükleye tıklıyorsunuz. Bakın bak, V P N'im kapalı. Buradan indirebiliyorsunuz. Ben, ben de indirili olduğu için. Daha önceden iOS'ta göstermiştim. Buradan da Roblox Download yazıp buradan Google Play yazan yere yük, tık, tıklıyorsunuz. Şuradaki yükleye tıklıyorsunuz ve V P N'im açık değil ama Roblox'u şey yapabiliyorum. Burada oyunu yazıyor. Ben bunu tıklıyorum. Oyuna giriyor yani. Ama oyuna girmesi için V P N kullanmamız lazım. İndirilmesi için V P N kullanmasın, kullanılmasına gerek yok. Bay bay.